Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ördek yavrularım ve türken civcivlerimi göstereceğim. Ördek yavrularımı bugün aldım. Türken civcivlerimi de alalı bir 5 gün falan oldu. Bu şekilde bir tane siyah, bir tane de kahverengi renginde türken civcivim var. Bir de bu renkte ördeklerim var. Şu biraz üşümüş. Onlara havuz yapmıştım. İçine girmişlerdi, yüzmüşlerdi biraz. Bunun tüyleri kurumuş. Bu daha kuruyamamış. Bu ölebilir. Bunu tam bilmiyorum. Şöyle bakalım bir. Onu kurutmamız lazım. <laughs> Onu kurutacağız. Paytak paytak gidiyorlar. Çok tatlı bunlar. Bunlar da civciv yemi yiyorlardı. Bunlar da buğday kepeğine alıştırmaya çalışıyorum. Bu şekilde buğday kepeği normalde şöyle bir yapıya sahip. Onu ıslatıyorum böyle. Yem gibi oluyor. Islak bulgur gibi. O şekilde yiyorlar bunu. Bıldırcınlarım da orada. Bıldırcınlarımdan ilk gün yumurta aldım. 3 tane. Sonraki günler alamadım nedense. Büyük ihtimalle yer değiştirdikleri için oldu. Buraya koydum. Sular biraz kirlenmiş. Tazelerim onu. Ördek yavrularımız da bu şekilde. Evet. Bu da çok tatlı. Çok tatlı. Bu ördek yavrularının aslında bir tuvalet eğitimi olsa her evde beslenecek hayvanların önüne geçer. Çünkü çok tatlılar ördekler. Tuvalet eğitimi olsa belki muhabbet kuşunun da önüne geçebilirler. Çok tatlı bir yapıya sahipler. Bir de sahiplerine normal civcivden daha sadıklar. Yani nasıl desem, annelerini görmedikleri için, makine çıkımı olduğu için insanlar kendi ebeveyni sanıyorlar ve sürekli peşlerinde geziyorlar. İnternette araştırırsınız. Hep pazarlardan sarı sarı civciv alanlar var. Kendini eğitmiş. Hatta lavabonun o su akan yerini tıkayıp oraya havuz yapmış. Yüzdürüyorlar, çiçek falan koymuşlar. Instagram storiesi çekiyorlar o şekilde. Yani tuvalet eğitimi olsa beslenecek hayvanların önünde, yani ilk sıralarda yer alır. Çok tatlılar. İşte bıldırcınlarımız var. Bıldırcınları da bir yakından çekelim. Bunlarda da pek gözükmüyor ama karanlıkta göründüğü kadar.
Bu şekilde. Buradalar. Bunlar da aynı şekilde kepe vermeye başlıyorum. Ama şey, nasıl desem, bunlara yumurta yemi de vereceğim. Tavuklarımız var. Tavuklarımıza yumurta yemi veriyoruz. Onlara da vereceğim. Sularını tazelerim az sonra. Bir de burada bunların havuzları var. Bu şekilde yani bidon kesiğinden yaptım. Burası da çıkmaları için biraz kirli su ama olsun. Hatta ördekleri bir yüzdürelim güzel bir şekilde. Şu kuru olanı yüzdüreceğim. Islak olanı yüzdürmeyeceğim. O biraz üşümüş galiba. Gel bakayım buraya gel. Niye kaçıyorsun? Kapının arasına geçtiler. Oradan oraya, oradan oraya kaçıyorlar. Hoppa, seni tuttum. Gel. Şimdi yüzeceğiz, yüzeceğiz, yüzeceğiz. Korkma, yüzeceğiz. Kendisi girerse büyük ihtimalle girmeyecek. <laughs> Diğerlerinin yanına gidecek. O yüzden kendim koyacağım. Oraya geliyorlar. Oradan da kendilerini atıyorlar bu şekilde. Şimdi bir çırpınır o. Gel hadi peşimden gel. Peşimden gel. Gel buradalar. Gel. Gel. Tek kaldıklarında sürekli ötüyorlar. En başta Türken civcivleri kendi anneleri zannetti. Civcivler nereye giderse onlar da peşinden gidiyordu. Bu şekilde çok güzeller. Şu biraz üşümüş. Ona biraz bakım yapayım da. Kurulayacağım onu. Şurada bir bez parçası falan bulursam kurularım onu. Çok tatlılar gerçekten. Bunları köyde bırakacağım. Bunların bir dahaki videoları İnşallah seneye koskoca olduklarında gelecek. Seneye geldiğimizde, çünkü bunları memlekette bırakacağım. Bunları götüremem. Bıldırcınları götürürüm de bunları götüremem. Çünkü bunlar çok ses çıkartır. Bir de yolda dikkat dağıtırlar çok fazla. Ama bıldırcınlarda hiçbir ses yok. Onları kuş kafesine koyup rahatlıkla götürebilirim. Zaten orada bıldırcınlarım da var. Gerçi civcivlerim de var da bunlar çok fazla ses çıkartırlar. Bir de bunların pislikleri çok kötü kokuyor. Hele hele ördeğinki çok feci şekilde pislik kokuyor. O yüzden bunlar burada kalacak. Bunlar inşallah sağlıklı bir şekilde ölmeden büyürler. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. İnşallah hayvanlarımız sağlıklı bir şekilde büyür. Sizin de ördek yavrularınız, sizin de hayvanlarınız varsa inşallah Allah da onlara tüyleri kadar ömür versin. Herkesin hayvanları yani herkes kayıp yaşamadan hayvanlarını büyütür inşallah. Herkes balık olsun, kuş olsun, tavuk olsun. Her canlı için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Bay bay. Bana destek olursanız sevinirim.